Arkadaşlar ben de Facebook'tan gördüm de maskelerde gezen kurt diye. Şimdi biz deneyimizi yaptık. Sıcak su buhar. Şimdi size görüntüyü vermeye çalışacağım. Neredeydi orası? Nerede Berna?
Şuraya çıkmış o, sen gösterdin az önceki.
Evet. Resmen hareket ediyor ya.
Şu yukarıdakine baksaydın.
Onu bulamadım az önceki.
Yukarı çıkmış ya bu.
Ha, o mu?
Hı hı. Ama hareket etmiyor. Şu an hareket ediyor. Ama kurt siyah olmaz ki.
Ne oldu bildik. Kurt olsa iyi. Az öncekini buldum.
Harekete bak.
Resmen hareket ediyor ya. Biz hapı yuttuk. Gerçekten.
Ayrıca onu bana atsana.
İsteyen testini böyle yapabilir. Sıcak kaynar suyun üzerine maskeyi gereceğiz. Siyah kıllara dikkat edin. Oynadıklarını göreceksiniz.
Bak hareket ediyor. Ha, bak bak.
Çek bakayım.
Bak zaten normalde de gözüküyor hareket etti. Görüyor musun? Yanındaki ufak olan.
Gördün mü? Harekette şu an. Bak küçük hareket ediyor.